Branş tanıtımlarını yapmaya başlayacağız dediğimiz andan beri en çok soru gelen branşlardan birisi pedodonti oldu. Biz de pedodonti için bu ilginize karşılık olacak çok harika bir hocayla söyleşi yapacağız. Ezgi merhabalar.
Merhabalar, ben Ezgi Eroğlu Çakmakoğlu.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum Alaz, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Kendini kısaca bize tanıtabilir misin?
Şöyle hemen kısaca tanıtayım. Ben Çukurova Üniversitesi mezunuyum. Lisans 2015 yılında mezun oldum. 2019 yılında da Dicle Üniversitesi'nde uzmanlık yaptım. DUS'la bitirdim. Şimdi de pedodontist olarak devam ediyorum çalışmaya.
Evet. Ezgi, pedodonti ile ilgili ilk sorum şu olacak. Sürekli çocuklarla iletişime geçmek, yetişkin hasta bakmamak bunaltıcı oluyor mu?
Yani şöyle cevap verebilirim aslında buna. Bu birazcık sizin pedodontiyi ne kadar sevdiğinizle alakalı. Yani bence olmuyor. Ben gayet memnunum kendi adıma.
Bir kez daha seçme hakkın olsa yine pedodonti yazar mısın?
Kesinlikle yazarım.
Severek, isteyerek yazdın değil mi pedodontiyi?
Kesinlikle severek, isteyerek yazdım. Benim ilk tercihimdi pedodonti. Pedodonti de oldu.
Şimdi mesela bir arkadaşımızın sorusu var. Ben diyor ki çocukları, onlarla oynamayı, onların masumiyetini seviyorum.
Hı hı.
Bunlar pedodontist olmak için yeterli mi? Yani daha doğrusu şunu soruyorlar aslında, birçok kişi sormuş. Pedo istiyorum, pedo ile ilgili çok olumlu şeyler duyuyorum. Alaz Hoca da bizi sürekli yönlendiriyor pedoya. Ama bu pedoyu seçecek kişinin şeyi nedir? Yani kriterleri ne olmalı? Kişi kendisine nasıl özellikler aramalı?
Ya ben aslında kısaca şöyle özetleyeyim bunu. Bu soruyu ben şahsen de çok fazla alıyorum. Ya şöyle özellikler aramalı. Yani mesela bazen şöyle sorular da geliyor. Hani benim çocuklarla iletişimim iyi değil, zamanla alışır mıyım? Zamanla çok alışılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, tek başına yeterli değil ama çocukları seviyor olmak, onlarla iletişimi güzel kuruyor olmak, rutinimiz olması tabii ki önemli. Elbette tek başına yeterli değil çünkü bir tek çocuk sevmeyle bitmiyor iş tabii ki. Ama kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum ben.
Kaç yaşa kadar hasta bakıyorsunuz?
Ha, normalde aslında 0-18 diye geçiyor. Ama üniversiteler genelde 0-16 bakıyor.
16.
Hatta bazı üniversitelerin kendi belirledikleri, kendi disipliner durumları içerisinde de değişiklikler gözüküyor.
Ya ama herhalde ağırlıklı ben 4-5 üniversiteyi biliyorum, 16 değil mi? Türkiye geneli 0-16 sanki.
Evet, genellikle 16 ortalama.
Fiziksel olarak yorucu bir branş. Mesela endodonti fiziksel olarak çok yorucu bir branş. Pedodonti için ne düşünürsün? Ne söyleyebilirsin?
Şöyle, sen endo deyince ben de endodan devam edeyim. Yani endodonti kadar yorucu değil kesinlikle. Bence de fiziksel olarak endodonti çok yorucu bir branş. Ama evet yorucu çünkü yani çalıştığınız, hele mesela üniversite ortamı için söyleyeceğim. Pek çok üniversitede işte çocuklara uygun bir ünit yok. Standart yetişkin ünitiyle çalışıyoruz hepimiz. Bu da ister istemez zaten sizin ulaşacağınız alan mesafesini arttırmış oluyor. Evet, fiziksel olarak yorucu diyebilirim o yüzden direkt.
Peki mental olarak yorucu bir branş mı?
Mental olarak ben eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Yoruculuğu olduğunu düşünmüyorum. Yani bence mental olarak eğlenceli. Çok mutsuz işe gittiğim bir gün bile mutlu ayrıldığım, eğlendiğim oldu diyebilirim.
Bence de ya, ben pedo stajında mesela ne kadar yorulsam da hep pedo stajı eğlenceli geçerdi. Yani gün sonu iyi geçerdi. Protez mesela mental olarak çok yorucu bir branş. Hani sonrası.
Evet, kesinlikle. Ya mesela bence cerrahi de yani evet, stresli bir branş olduğunu düşünüyorum ben.
Cerrahi çok, evet.
Pedo için aynı şeyi düşünmüyorum. Yani gerçekten çok gergin, çok mutsuz olduğunuz gün böyle size kendisi yolda çiçekler toplamış ya da çok güzel böyle sizi şu an en popüler işte Elsa ile Anna olduğu için söylüyorum, meşhur prensesler. İşte Elsa, Anna ve sizi çizmiş getirmiş bir çocuk gerçekten tüm gününüzü keyifle geçirmenize yardımcı oluyor.
Peki Ezgi, bir iki tane soru var. Aslında bence bunları biraz işi bilen hekimler sormuşlar. Pedodontide çocuklarla değil velilerle uğraşıyoruz. Bu durumla nasıl baş ediyorsunuz? Yani velilere o durumu anlatmak, çocuğun işte mesela en basitinden ben başıma gelen küçük bir olayı bahsedeyim. Çocuğa normal anestezi yapmıştım. Çocuk mandibular blok bir şey yemesin de dedim ama yemiş, yanağını şey yapmıştı, parçalamıştı. İlk çalıştığım yerde ailesi ciddi kavgaya gelmişti mesela benimle. Hani bu en basit olay. Bu çoğunlukla kolayca koopere olup halledilebilecek bir olay. Ama bunun gibi birçok sıkıntılı olay olabiliyor. Velilerle kooperasyon nasıl oluyor? Pedodonti gerçekten çocuktan ziyade veliyle muhatap olunan bir branş mı?
Kesinlikle öyle. Çocuktan ziyade veliyle muhatap olunan bir branş. Evet, çünkü çocukla iletişiminiz mükemmel olabilir. Her şeyi çok iyi yapıyor olabilirsiniz ama işte en basit mesela hani çocuğun dudağını ısırması pek çok hekimin, hatta bence neredeyse her hekimin başına gelmiş bir şeydir.
Evet.
Ben o yüzden birazcık bu konuda pedodontiyi şeye benzetiyorum. Yani ilaç prospektüsü gibi. Nasıl işte bütün komplikasyonlar, başımıza gelebilecek işte belirtiler, seyrekten sıka doğru orada sıralıdır ve her şey vardır. Yani hani bir antidepresanda bazen işte intihara meyil yapabileceği bile yazar. Ben pedodontiyi de böyle görüyorum. O yüzden her şeyi veliye söylemek gerekiyor. Yani sizin çok düşük bir ihtimal gördüğünüz, hatta belki hiç ihtimal vermediğiniz, en basit mesela işte kanal tedavisi niye yaparız? Özellikle süt dişi için, dişi kurtarmak için yaparız. Hani diş ağızda kalsın diye yaparız.
Evet.
Ama veliye şunun bile belirtilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu dişi kaybedebiliriz de.
Evet.
Veli bunu her zaman. O yüzden evet, bunu soran kişiyi tebrik ediyorum ben de. Bu bence de pedodontinin en büyük sorunu diyebilirim hatta. Ama bunu da öğrenmek gerekiyor. Yani veliyle iletişimi de çok güzel kurmak gerekiyor. Velinin her şeyden haberi olması gerekiyor. Yani her yaptığınız şeyi söylemeniz gerekiyor. Yoksa sonrasında çok rutin bir komplikasyon bile az önce senin de dediğin gibi Kavgaya dönüşüyor. Yani veli kavgaya gelmiş olabiliyor bu durumda.
Peki senin pedodonti kliniğinde en çok zorlandığın şey ne oluyor? Ve genelde rutin olan problemlere nasıl çözümler üretiyorsunuz? Yani bu soru biraz şey olmuş. Nasıl çözümler üretiyorsunuz kısmı da. En çok zorlandığın şey ne oluyor pedodonti kliniğinde? Ya da pedodontistlerin en çok zorlandığı.
Ya en çok aslında şöyle, pedodontistlerin bence en zorlandığı şey az önce konuştuğumuz şey. Yani velilerle olan kısmı işin. Çünkü ya ben çocuk sevmeyen pedodontist hiç tanışmadım şimdiye kadar. Yani herkes çocuklarla iletişimi iyi ve herkes seviyor.
Mümkün değil.
Ama en zor kısmı işte velilerle olan kısmı ya da gerçekten bir komplikasyon geliştiğinde bu hani şu anda belki işte çocuğu falan olup DUS'a çalışan arkadaşlar beni çok daha iyi anlayacaklardır. Herkes için çocuk çok kıymetli. Yani sizin başınıza gelecek bir şey ve verdiğiniz tepkiyle çocuğunuzun başına aynı şey geldiğinde verdiğiniz tepki çok çok farklı olabiliyor. O yüzden bence en büyük problem bu. Yani velilerle doğru iletişimde olmak. Onu da dediğim gibi komplikasyondan öncesinde konuştuysanız veliyle, öncesinde anlatıldıysa durum, yani ben şu şekilde bile anlatıyorum. Dikkat edin, dudağını ısırabilir. Dudağını ısırırsa işte çok ciddi, hatta resim bile gösteriyorum. Bakın şu şekilde gözükebilir diye. Çünkü yoksa veli ısırdığında da öyle oranın o kadar enflame, o kadar onun tabiriyle o kadar şiş görüneceğini düşünmüyor. Bunun bile fotoğraflarını gösteriyorum mesela veliye.
Süper. Peki en çok soru da şu: çocukları ikna etmek için özel bir eğitim alıyor mu pedodontistler? Yoksa bu da hasta iletişimi gibi zamanla oturan bir şey mi? Ne yapıyorsunuz çocukları ikna etmek için?
Yani şöyle, buna birazcık şahsi cevap vereyim. Yani genel tüm pedodontistler adına konuşmayayım. Belki yanlış olur çünkü. Hani bununla ilgili özel bir pedagojik eğitim almıyoruz tabii ki. Hani böyle bir şeyimiz yok. Ekstra böyle bir dersimiz ya da işte rotasyonlarımız arasında çocuk psikiyatri bölümü yok mesela. Hani böyle bir durum söz konusu değil. Ama bence bu birazcık aslında zaten pedodonti tercih eden kişilerin kendi içinde daha uyumlu çözdükleri bir şey bence. Sadece çocuklar için değil yani ikna yolunu zamanla oturtan kişiler oluyoruz. Yani asistanlık döneminde değil tabii ki. Hani asistanken biraz daha zorlayıcıydı, işte birilerinden destek alıyorduk. Ama oturuyor bu ya. Hani çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Kooperasyonu bozuk olan çocuklarda kolaylıkla sedatif yollar kullanılabiliyor mu?
Şöyle, yani yaş önemli, kilo önemli. Bunun dışında evet tercih ediyoruz, tercih etmek zorunda kalıyoruz hatta. Çünkü ciddi problemleri oluyor çocuğun ama izin vermiyor mesela yapılmasına. Mecburen ağırlığı bırakamayacağımız için çocuklara yaş, kilo kısmını aştıysak evet rahatlıkla tercih ediyoruz. Belki genel anestezi daha nadir ama sedasyon daha kolay bir şekilde tercih ediyoruz diyebilirim.
Sedasyon yetkisi var mı pedodontistlerin? Ben yok diye biliyorum ama.
Şöyle aslında bu konu çok, nasıl diyeyim, çok ucu açık bir konu. Yani yurt dışında pek çok ülkede var direkt pedodontistin de yapabilmesi ama bizim ülkemizde direkt pedodontist tek başına yapabilir diye geçmiyor diye hala biliyorum. Hani hala benim bilgim bu yönde.
Ben de öyle biliyorum.
Bir değişiklik varsa da şu anda haberdar değilim diyebilirim.
Gerçi Ezgi şöyle, şimdi mesela pedodontist yapamıyor. Normal diş hekimi de yapamıyor. O zaman pedodontinin ne anlamı var gibi düşünmek de yanlış. Çünkü aslında yapmayan bilmez. Genel anesteziyle girmişsindir genel anesteziden sonra işleme.
Evet.
Bambaşka bir dünyaya. Yani genel anestezi altındaki hastaya işlem yapmak, ben engelli bir hastanın kanallarını yapmıştım. Daha doğrusu 2-3 hastanınkini yapmıştım. Bambaşka bir şey. O bambaşka bir eğitim. Zaten uzmanlığın farkı bence orada ortaya çıkıyor. Yani hani o haldeki hastaya müdahale etmesi ciddi bir şey zaten.
Yani bence burada ama bu bir şey, bir kriter olmamalı. Hani az önce senin dediğin gibi bu şey değil, hani madem yapamıyor diş hekimi o zaman hani pedodonti seçmeme gerek yok. Madem pedodontistin buna yetkisi yok. Bu bizim ülkemizin her yeri için geçerli. Yani uzmanlığını yapsanız da yapmasanız da bu şekilde. Ama tabii ki pedodonti uzmanlığı yaptıktan sonra pek çok pedodontist arkadaşım benim bir tıp hekimiyle birlikte, tabii ki yani anestezi uzmanı bir tıp hekimiyle birlikte yapıyorlar bunu. Yani genellikle de pedodontistler yapıyor tabii ki. Hatta bizim kendi branşımızda da çok iyi gördüğümüz, hepimizin takip ettiği pek çok hocamız aktif bir şekilde yapıyorlar ve çok da başarılılar.
Evet. Bunları şey için soruyorum. İlerleyen sorularda var çünkü bu şekilde şeyler. Ondan dolayı buna bir girizgah yapmanı istedim. Pedodontinin popülerliği gün geçtikçe artmakta. Sizce bu daha ne kadar sürer? Böyle bir soru var.
Yani ben bunun uzun süreceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü şöyle, yani aynı şey mesela pediatri için de geçerli TUS'ta. Yani pediatri hiçbir zaman bitmiyor. Pedodonti gibi. Yani bizim tabii ki tıpa göre kıyasladığımızda bizim branşlarımız zaten çok daha yeni yeni oturuyor. Halk arasında için konuşuyorum bunu. Çok daha yeni yeni oturuyor ama pedodontinin daha pik noktasını gördüğünü düşünmüyorum. Hani daha yükselişinin bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum ben. Daha çünkü yeni yeni de popülerliğinin artış ivmesi arttı gibi görüyorum açıkçası.
Ben de. Dünyada çünkü iyi yerde. Gelişmiş ülkelerde pedodonti iyi, iyi noktada. Türkiye'de daha o noktaya gelmedi.
Evet. Daha gelmedi aynen işte. O yüzden hani henüz pik noktasına geldiğini düşünmüyorum ben de.
Pedodontinin memnun olduğun ve olmadığın kısımları nelerdir?
En memnun olduğumu söyleyeyim önce. İyiden başlamış olalım.
Hı hı.
Yani ben çocukları seviyorum gerçekten. Çocuklarla iletişimde olmayı, onların dünyalarını çok farklı görüyorum ve bu benim hoşuma gidiyor. Onların penceresinden bakmak ve kendi adıma çıkarttığım büyük derslerden bazılarını da gerçekten çocuklardan öğrendiğimi söyleyebilirim. O yüzden benim için en güzel tarafı kesinlikle bu. En kötü tarafı da diyebilirim ki yani Ben her problemi çözmek istiyorum. Her hekim gibi hepimiz istiyoruz bunu yani. Hani bütün karşımıza çıkan her problemi çözmek istiyoruz normal olarak. Bu bizim işimiz. Ama pedodontide her problemi çözemiyorsunuz. Çünkü birazcık işler çocuğun uyumuna kaldığı için yani beni en mutsuz eden kısmı da bu diyebilirim yani. Daha fazla çözümcü olacağım bir şeyler de yapmak isterdim.
Ezgi, aslında bu soru tam sana göre. Senin protezle aran çok iyiydi öğrenciyken, öyle hatırlıyorum. Protezi çok seviyordun.
Evet.
Arkadaşımız diyor ki pedodonti ve protez arasında kaldım. Ne önerirsiniz? Gerçekten pedodonti ve protez arasında özellikle kadın hekimlerde çok fazla bir şey var. Hani pedo mu yazsam bu soru bana da çok geliyor. Çok alakasız branşlar. Ama ne düşünürsün pedodonti ve protez arasında? Sen nasıl pedodonti kararı verdin?
Şöyle, evet ya mesela ben hani ben protezi gerçekten hani seviyordum. Hatta yani hem protez hocalarımla hem protez asistanlarımla hala görüşüyorum. Yani hepsini ayrı ayrı gerçekten çok da seviyorum. Ya, okuldayken de seviyordum. Benim tercih etmemde sadece şöyle bir etken oldu. Protez bana biraz daha stresli bir stajdı. Hepimize olduğu gibi hani muhakkak hepimiz aynı stresi yaşamışızdır. Ben karar verirken burada yine hani tamamen genelleme yapmadan şahsi bir cevap vermiş olacağım. Ben karar verirken şunu düşündüm. Yani ben hayatım boyunca ne kadar stres yaşamak istiyorum ve çocuklarla iletişimim ne kadar iyi? Ben öğrenciyken de çocuklarla iletişimim iyiydi. Çocukları seviyordum. Ben tamamen bu yüzden hani pedodonti seçtim. Bunun dışında hiçbir şeyi göz önünde bulundurmadım. Ama ilk tercihim pedodontiydi mesela. Hani pedodontinin hemen devamında da protez devam ediyordu. Hani öyle çok çok da uzak değildi diyebilirim.
<laughs> Ama öncelik pedodontinin de.
Evet, öncelik pedodontiydi.
Peki klinik açmayı düşünen birisi için ne düşünürsün pedodonti açısından? Yani klinik açmayı düşünen birine önerir misin?
Yani şöyle, ben pedodonti klinik açmayı düşünenler için de tavsiye ederim. Üniversitede kalmak isteyenler için de tavsiye ederim. Şu yüzden tavsiye ederim. Zaten hani klinik anlamda hele de siz direkt pedodonti kliniği açmayı planlıyorsanız çok çok az ve çok çok farklı bir konseptle çok başarılı hem maddi anlamda hem de siz mesleki tatmin anlamında çok başarılı olursunuz diye düşünüyorum.
Pedodonti. Özel sektörde çalışırken pedodontist özel sektörde çok aranıyor mu? Özel sektör için pedodontiyi önerir misiniz? Hiç ilanlara bakmamış bunu yazan arkadaş.
<laughs> Galiba ben de tam ona benzer bir şey söyleyecektim.
<laughs>
Şöyle, evet pedodontist çok aranıyor. Çünkü bir nedenini mesela çok basitçe söyleyebilirim. Şimdi özellikle mesela protezden örnek vereceğim. Uzmanlık yapmamış her hekim de protez yapmak istiyor ve yapıyor da yani. Zaten hani protezi direkt içinde hepimiz fakülteden protezi en çok, en iyi öğrenerek bence mezun oluyoruz.
Doğal olarak herkes protez yapmak istiyor ama herkes maalesef çocuk hastayla ilgilenmek istemiyor. Yani ben daha öğrenciyken bir pedodonti hocam hatta şey demişti, hani hep bunun sözü kulaklarımdadır. Yani günde demişti 5 yetişkin hasta sizden randevu alır. Oturtursunuz, 5'ine de küçük de olsa bir işlem yaparsınız, yollarsınız. Ama 5 çocuk hasta randevu alır. Bunun hiçbirine de işlem yapamayabilirsiniz.
<laughs>
Birine de işlem yapabilirsiniz demişti. O yüzden hani buna böyle bir cevap vereceğim. Evet, çok fazla, hani talep çok fazla var pedodontiye. Hani bu soruyu muhtemelen hani maddi anlamda sordu arkadaşlar diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, maddi anlamda hani doyumsuzluk yaşamazsınız ama bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Elbette ki hani sizden günde 10 hasta randevu alıyor diye 10 hastaya bakacağınız anlamına gelmiyor bu.
Peki Ezgi, üniversite seçerken nelere dikkat etmeli arkadaşlarımız? Ne önerirsin?
Üniversite seçerken aslında bu konuda pek çok şahsi soru da olmuştu daha öncesinde bana. Ben aslında şöyle düşünüyorum. Tabii ki hepimiz öncelikle işte kendi mezun olduğumuz üniversitede belki kalmak isteyebiliriz ya da şehir tercihinde bulunup işte İstanbul, Ankara, İzmir'de kalmak istiyorum ben gibi bir tercih yapabiliriz. Bunların hepsine sonsuz saygı duyuyorum. Çünkü hepsinin mantıklı ve makul açıklamaları olduğunu düşünüyorum. Ama bunun dışında eğer hani bu soru nereyi tercih edelim değil de nereyi tercih etmeyelim gibi düşünülürse eğer,
Evet. Mesela bunlar da sorulmuş. Benim okulum diyor amputasyon ve süt kanalı tedavisi yaptırmıyor pedodonti. Ne yaptırıyor ki acaba onu da bilmiyorum da burayı tercih etmeli miyim diye sorular da var.
ben mesela bunu açıkçası ilk kez duydum. Hiç amputasyon ve süt kanal, hani 4. sınıf öğrencisine verilmediği oluyor gerçekten süt kanalın. Hani çok normal bir durum 4.
Bence onu kastediyor.
sınıfa verilmemesi zaten. Ama bu asistanlık için kastedildiğini hiç düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hiç böyle bir şey duymadım. Böyle bir şeyin verilmeyeceğini. Çünkü pedodontide herkesin yaptığını düşünüyorum. Hani şurayı tercih etmeyin diyebileceğim de benim asla öyle bir yer yok. Bazı üniversiteler için bazı arkadaşlarımız işte bir takım işte yorgunluklardan, bir takım yoğunluklardan ya da bir takım iletişimsizliklerden şikayet edip bazı şeyler sorabiliyor. Onlarla ilgili de aslında benim çok fix bir cevabım var. Yani nereyi tercih ederseniz edin, en mükemmel yeri de olsun. Bu bir tek pedodonti için de geçerli değil bence. Dünyanın en mükemmel yerine gidin, bırakın Türkiye'yi. Her yerin belli problemleri var. O yüzden ben böyle çok problem odaklı yaşayan bir insan değilim. Ki bence pedodontist olmak istiyorsanız siz de yaşamayın problem odaklı diyebilirim. O yüzden öyle bir şeyim yok yani. Aa, şu üniversiteye gidilmez, şurası tercih edilmez diye düşündüğüm hiçbir üniversite yok benim. Pedodonti istiyorsanız ve benim puanım sadece hani falanca şu üniversiteye yetiyor, buraya gitmesem mi acaba diye bence asla düşünmeyin. Pedodonti istiyorsanız her yerde yapabilirsiniz bunu. Çünkü uzmanlık bence tamamen şahsi çaba.
Evet. Çoğu pedocunun sabırlı kişiliği ve <laughs> sakin ses tonu var. Bu uzmanlık eğitiminde mi oluşuyor?
<laughs>
Yoksa ses tonu güzel olanlar mı pedo yazıyor?
Aslında benim sakin değil, daha çok böyle daha volümlü bir ses tonum olduğunu düşünüyorum. Ama hani daha böyle eğlenceli, dinamik gibi düşünürsek, ya bilmiyorum aslında pedodonti ile ilgili benim de farklı düşüncelerim var. Hatta mesela böyle genel anlamda bakıyorum. Genellikle böyle evcil hayvanı olan, işte evcil hayvanlarla da arası iyi olan, işte sokak hayvanlarına böyle çok yakın ilgi gösteren, hani çocukları böyle her yerde sarıp sarmalamak isteyen kişilerin pedodontist olduğunu görüyorum. Belki bu benim için bir algıda seçicilik ama yok bunun bilmiyorum yani böyle bir eğitim tabii ki yok kesinlikle ama belki bilinçaltında bir etkisi vardır. Hani insan ona göre belki bir seçim yapıyordur.
Anladım. Ezgi, sabır kısmını çok soruyorlar. Yani sabrımız yoksa yazmayalım mı? Sabır gerçekten gerekiyor mu? Yoksa bu iş <laughs> sabırdan ziyade teknik işi ve süreç içerisinde mi öğreniliyor?
Ya belki çok rigid bir cevap olacak ama bence sabır yoksa yazmayın ya. Hani çok rigid bir cevap olmuş olabilir. Hani belki pek çok meslektaşım eleştirecek beni bu konuda ama bence sabrınız yoksa denemeyin. Sabır ve çocuk sevginiz yoksa denememeniz gerektiğini düşünüyorum ben.
Pedodontideki fiziksel yorgunluğun karşılığı mesleki tatminini alabiliyor musun Ezgi?
Çünkü ikisi de gerek.
Mesleki tatmin pedodontide yeterli mi?
Mesleki tatmin ya ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü zaten pedodonti seçmedeki amaç çocukların bazı problemlerini çözmek. Bunu da sadece şu anlamda hani çok yeterli olmayabiliyor. Az önce benim de en şikayetçi olduğum konu dediğim konuda. Yani siz o problemi çözmek istiyorsunuz ama bazen işler çocuğun ya da velinin elinde. Mesela apeksifikasyon tedavisi yapmak istiyorsunuz. Veli diyor ki ben o kadar gidip gelemem, bu dişe bir şey yaptırmak istemiyorum. Hani bu tip sıkıntılar var sadece. Onun dışında tabii ki var mesleki tatmin.
Özelde pedodontist olmayanlar da çocuk hasta bakıyor. Bu uzmanlık açısından nasıl bir dezavantaj oluşturuyor?
Yani şöyle aslında bu bir nasıl bir dezavantaj, çok böyle hani net bir şey söyleyemedim şu an ama aslında normal şartlarda ben olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani bir uzmanlık yapıyorsak nasıl hani işte implantı sadece cerrah yapsın diye düşünüyorsak bence çocuk hastaya da pedodontist bakmalı diye düşünüyorum. Ama bu bir dezavantaj değil çünkü bizim mesleğimizde böyle bir sınırlama yok. Diş hekimliği fakültesi bitirdiysen her şeyi yapabilirsin diye bitiriyorsun. O yüzden de herkes hani ben de her ne kadar böyle de düşünsem böyle bir şey yok yani. Herkes tabii ki her şeyi yapabilir. İyi yaptığı sürece de herkesin eline sağlık.
Aynen. Yasal bir kısıtlama yok zaten. Ben de söylüyorum.
Yok yani.
Ben diyorlar normal hekim endodonti yapmasın mı?
O yüzden.
Yapıp yapmamaya ben karar veremem. Yasa koyucu karar verir diyorum. Yasa koyucu böyle bir sınır getirmedikten sonra bizim diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Ancak tabii ki bir uzman diş hekiminin farkı oluyor yani. Bunu
Kesinlikle yani gönül ister ki herkes kendi uzmanlığındaki işi yapsın elbette ki.
Evet. Keşke herkes uzmanlaşsa.
Ama böyle bir şey yok yani.
Evet. Sevmeyen biri sonradan alışır mı?
Çok sanmıyorum ya. Hani az önce dediğim gibi yine çok rigid bir cevap olacak. Hani çocukları sevmeyen ve sabrı olmayan kişi yazmasın dedim ama ben çok böyle sonradan alışılabilecek olan bir şey olduğunu düşünmüyorum pedodontinin. Yani evet, kesinlikle öyle.
Bence de mizaç meselesi pedo. Sonradan olmaz. Kesinlikle öyle. Son sorum. Seni fazlasıyla yorduk.
Hayır, rica ederim.
Pedo mu orto mu? Çok teşekkür ederim. Pedo mu orto mu? Bu soru çok yazılmış. Pedo mu orto mu?
Pedo mu orto mu? Yani ben olsam
Pedo ortonun şeyi gibi görünüyor. Muadili gibi görünüyor. Yani birbirlerinin muadili gibi görünüyorlar aslında. Birbirlerine yakınlar çünkü.
evet ama yani aslında hani burada birazcık bence şahsi istekler ön plana çıkıyor. Hani çünkü ben hani maddi anlamda çok büyük bir farklılıkları olduğunu görmüyorum. Hani özel piyasasında çalışan arkadaşlarımda da hani iş yapanlarda da çok büyük bir farklılık olduğunu görmüyorum.
Evet.
Burada tamamen size kalmış. Yani ben daha mesela bence hani daha konfor açısından hani belki ortodonti daha hani ben gideyim orada hastamı bakayım. Çünkü sadece çocuk hasta bakmıyorsunuz. Hastalarınızın çoğu yetişkin diye düşünürseniz tabii ki ortodonti. Ama ben şahsım adına cevap verecek olsam ben yine pedodonti seçerim. Hani benim için pedodonti. <chuckles>
Her zamanki gibi pedodonti diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Ezgi çok teşekkür ederiz. Çok dinamik, aktif bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlara son, sen de DUS sürecinden geçmiş bir hekim olarak bence DUS'tan çok tercih dönemi daha yorucu bir dönem. Tercih dönemiyle ilgili bir önerin var mı arkadaşlara?
Ya şöyle diyebilirim. Böyle siz özellikle nereyi istiyorsanız öncelikle bence branşı belirleyin. Yani benim ile göre de seçim yapan arkadaşlarım oldu ama bence önce istediğiniz branşı belirleyin derim. Ve o branşa göre bir sıralama yapın. Ve size asla hiç kimsenin aa o üniversiteye mi gidiyorsun, işte oraya gitmeseydin keşke, orası şöyle kötü ya da şurası böyle kötü demesine bence kulak asmayın. Kararınızın arkasında durun ve mutlu olun diyebilirim.
Ha, tamam Ezgi. Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler dilerim. Kolay gelsin.
Hoşça kal.